Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Beni izleyen bütün izleyicilerime, bütün takipçilerime Uşak'tan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir de benim yeni gelen abonelerim var, yeni gelen takipçilerim var. Onlara da birçok buradan Uşak'tan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Sağ olun, Allah razı olsun. Sizler beni izliyorsunuz. Allah razı olsun sizden. Sizler izliyorsunuz. Benim izlenimlerim güzel oluyor. İnşallah yakında kanalım da açılacak bakalım. Açılmasını bekliyorum yani. Şimdi 900'lere yaklaştım. 800'ü geçti. 890'lara doğru falan vardı. Bana yardımcı olan, takip eden herkesten Allah razı olsun diyorum. Hepsine bol bol çok çok selamlar gönderiyorum buradan. Gerçekten içten ve samimiyetle. Bugün ne yapacağız? Bugün bal kabaklı ekmek yapacağız. Çok güzel, besleyici, lezzetli ve çocuklar için vitaminli. İnşallah <clears throat> sizlerin de bunu denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim ekmeğimizi yapmaya. Arkadaşlar şimdi ben size bal kabağından ekmek yapacağım arkadaşlar. Bal kabaklı ekmek. Cevizli ve bal kabaklı ekmek yapacağım. Bakalım nasıl yapacağız. Önce bir kabağımızı yıkayalım. Bu bizim bahçemizdeki olan kabaklardan. Böyle birazcık küçük olmuş ama ergene benziyor. Şöyle bir önce yıkayalım kabağımızı iyice. Çünkü dışarıda duruyor yaz geçene kadar. Şöyle yıkadık. Kabağımızı şöyle bir keselim. Bunu nasıl keseceğiz kökünü? Kökü sert arkadaşlar. Şey yaptım, kırıldı buradan. Getirirken aşağıda kırıveren dedim. Şey çıkmadı da buradan. Kökünden çıkmadı da kırıldı. Tarayla falan vuruversek nasıl çıkar bilmiyorum da. Ben bir bunu çıkaran arkadaşlar tarayla bir. Şöyle sapını kırdım arkadaşlar. Tara derler bizim burada. Kalın kesilen şeylere de ben ondan şey etmedim galiba, satırından çıkardım. Et satırından çıkardım. Vuru vuru verdim çıktı. Bıçak kırılacak. Çok zor kesecek bunlar arkadaşlar. Aman. Sert eğirmiş de. Bunu satırından kessem iyi diye.
Zorlandırıyor insanı. Aha, aha. Elimden bıçak çıktı gitti. Erimiş de sepsert arkadaşlar. Şuna bakın. Taş gibi. Ufak olduğuna bakmayın. Ben onu azıcık yumuşak zannediyordum. İyice erimiş. Ben bunlardan bir şöyle kesen arkadaşlar. Bir. Kabaklarımı kestim. Şöyle çekirdeklerini alıyorum. Ayıklayacağım çekirdeklerini. Şöyle soyuyorum. Bu da yere gitti. Onu yıkayayım. Habire yere düşüyor arkadaşlar. Tezgahımı gerçi yıkadım, sildim tertemiz de. Sert ya. Habire yere gidiyor. Böyle keseceğiz, keseceğiz. Şu düdüklü tencerede pişireceğim ben arkadaşlar. Çabuk pişsin diye. Öyle kaçıyorlar. Ben de böyle doğruyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Her şeyde kolaylık vardır. Zaten ben şeyde tahtada doğramayı hiç sevmem, yapamam yani. Alışkın değilim ona. Tahtada doğramaya alışkın olmayınca yapamıyoruz. Böyle normal normal bir şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Ondan sonra haşlayacağım. Kabaklarımı doğradım arkadaşlar. Şöyle ocağa aldım. Üstüne birazcık sıcak su ekleyeceğim. Soğuk su da ekleyebilirsiniz. Çok değil. Yarım çay bardağı kadar. Fazla değil. Şöyle hafiften suyu ekledim arkadaşlar. Dibine bakın. Yarım çay bardağı kadar suyu ekledim. Zaten kendi de sulanacaktır o. Kapağını kapatıyoruz. Kapak da çok tıkırtı çıkartıyor. Bu düdüğü ötmeye başladı mı kısacağım ben bunu arkadaşlar. 10 dakika haşlayacağım. Arkadaşlar benim kabağım şöyle pişmiş. Gördüğünüz gibi. Ben bunu ezicimle ezeceğim. Soğumasını bekleyeceğim. Bu arada da şöyle göstereyim size. Şöyle bir paket mayam var. Hatta birazcık üzerinden aldım başka bir şey için. Bunu koyacağım. Şöyle arkadaşlar ağzını azıcık açıp da önceden almıştım biraz. Dökülmedi. Ben de geri kalanı buraya döktüm. Şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar var. Buna ılık su koyup biraz aktifleşmesini bekleyeceğim. Hafif bir yemek kaşığı da şeker koyacağım. Şekerinle ılık suyunu koydum. Karıştıralım şimdi, bu beklesin burada. Benim kabaklarım ezip de soğuyana kadar beklesin. Şimdi arkadaşlar patates eziciyle bunu ezeceğim ben böyle. İyice ezeceğim.
İyice ezdik arkadaşlar. Bunu ben yoğurma leğenime alayım. Soğuması için, çünkü tencerede geç soğur. Arkadaşlar benim şeyim, kabağım ılıdı. Hamur yoğurma kıvamına kadar göre geldi. Şöyle birazcık da tuz koydum şuraya yeteri kadar. Şöyle eleğime un aldım. Ben buna yeteri kadar unu eleyip yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle unumu biraz eledim arkadaşlar ben buraya. Şöyle mayamız da kabarmış bu arada. Mayamı da dökeyim. Bir elimle şey yap veren dedim arkadaşlar. O da kayıyor leğen. Ben hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Yoğurmaya devam ediyorum. Az az un ekliyorum. Çok da katı olmasın diye. Ekmek hamuru şeklinde olacak. Ben birazcık daha un ekleyeyim. Birazcık daha un ekledim arkadaşlar. Kıvamını. Ben onu ölçüyle koymuyorum. Size göstereceğim kıvamını arkadaşlar. Bakın. Ben hamurumu iyice bir yoğurdum arkadaşlar. 20 dakika falan yoğurdum. Bakın buralardan böyle baloncuk gibi olmaya başladılar. Kıvamı bu. Bakın. Cıvık bir kıvam olacak gene. Somun ekmeği yani çörek ekmeği kıvamında. Ekmeklik hamur kıvamında olacak yani. Ekmek olacağı için. Şimdi bunun üstüne unlayayım ben. Kapatıp koyacağım şimdi ben bunu. Bunu saracağım arkadaşlar ben şimdi. Beze sarıp koyacağım. Şöyle sofra bezimin üzerine aldım. Böyle ben bunu kapatacağım. Kapatacağım. Tezgahımın üstünden kaldıracağım arkadaşlar şöyle. Elimle. İnşallah hamurum mayalandığında tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Bakın mayalandı. İyice mayalandı hamurumuz. Şöyle bir havasını aldıram. Şöyle kaşığımla havasını aldırayım. Şöyle. Çok güzel olmuş hamurumuz. İyice fısır fısır fısırdamış. Ekmek hamuru olduğu için cıvık bir hamur bu. Ben bunu bu kelepçeli pasta şeyimde, kek kalıbında pişireceğim arkadaşlar.
Önce şu tahtama bir un alayım ben. Bir de kek kalıbımın tabanına un eken şöyle yapışmasın diye. Tabanına un ektik mi yapışmaz arkadaşlar. Yağ da yapabilirsiniz de. Ben şöyle un yapmak istiyorum. Kenarlarına da biraz süreceğim undan. Kenarlarına yapışmayabilir de. Gene de şöyle sürem. Şöyle dursun. Bu herhalde iki tane ekmek çıkacak. Şey olmadı. Çok olmuş hamurum. Bu kadar çok yapmak istemiyordum ama. Neyse. Bir de tepsiye koyarız. Fırın tepsisine koyarız. Kolum da değmesin diye böyle şey giydim arkadaşlar. Kolluk giydim. Kolum şeye değmesin diye. Sıvayamıyorum kolumu ya. Küçük mü gelir ki? Az daha alayım. Hamur cıvık da. Çok öğlemek istemiyorum arkadaşlar. Hemen toparlayacaksın. Toparlayacaksın, koyacaksın. Şöyle. Çok kalın olmasını istemiyorum. Aslında onun hepsini koyabilirdim ama çok kalın olunca içi belki de az pişebilir. Yani iyice pişmeyebilir. Bunu iyice böyle kalıbımıza göre ayarlayan. Bir somun büyüklüğünde kalıbımda arkadaşlar. Ben bunun üstünü örteceğim. 15-20 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Bunu ondan sonra pişireceğim. Ondan sonra pişireceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu da fırın tepsisine yapacağım. Şöyle şunu bir hamurunu sıyırayım. Fırın tepsisine bunu pide gibi yapacağım arkadaşlar. O somun olsun, bu da pide olsun artık. Bunun hepsini şöyle alayım şeyime. Hiç hamurumuzu ziyan etmeyeyim arkadaşlar. Böyle sıyıralım. Zaten hamurlarımız lavaboya gittiğinde günah oluyor. Lavabo hepsi bir yere gittiği için ayrı lavabo yok. Mutfak lavaboları ayrı değil. Şöyle evet, yapıştı. Hamurum yapıştı.
Hamur katı olunca da çok güzel olmaz arkadaşlar bu. Dıkız olur. Onun için cıvık yaptım hamurunu. Ben bunu bir ikiye böleyim. İki tane pide yapacağım uzun uzun. Arkadaşlar bunları iki tane pide yaptım böyle. Şöyle açtım pidelerimi. Yağlı kağıt serilmiş tepsime koyacağım. Birazcık daha açacağım burada ince olsun diye. Biraz biri küçük, biri biraz büyük oldu. Şu tersini çevireyim. Tepsimi üstüne alayım. Pardon arkadaşlar, biraz acele mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? Kolum değmesin beze yaparken diye de bu kolluğu giydim. Bunların da üstünü örteceğim. Biraz dinlendireceğim arkadaşlar ben bunları. Bunlar da kabaklı pide olacak. Kalan hamuru ziyan mı ederiz? İncecik açayım da kabardığında çok kalın olmasın arkadaşlar. Bunu da ben üstünü kapatayım bırakayım. Arkadaşlar ben 5 dakika 10 dakika beklettim bunları. Fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü önce bunu pişirmek istiyorum ben. Hamurum da burada, somun hamurum da kabarıyor. Şimdi bu geç bir şey. Bunu pişirse kadar da onu bekletirsem, bakın bu biraz şişti. Bunu pişirse kadar da onu bekletirsem onlar o zaman güzel olmaz. Çok şey olur. Fostuk fostuk olur. Böyle biraz buraya bir fincan kadar süt aldım. Kalırsa da somunuma süreceğim. Azıcık da içine sıvı yağ damlatıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Böyle yüzüne süreceğim bunu parlak olsun diye. Tırnak pidesi gibi şey yapacağım böyle. Çok fosfos olmasın, böyle birazcık sönük olsun diye. Zaten birazcık sönük olur. Bu da çok fazla bekletmedim. Çünkü şeyde. Şöyle tırnak pidesi gibi şey yapmak istiyorum. Şekil vermek istiyorum arkadaşlar. Böyle bir şekil vermek istedim.
Altına un da eksem daha iyi olurdu herhalde ama neyse yapışmaz herhalde. Ya şey ya. Yağlı kağıt serdim ya. Bir de un atsam daha iyi olurdu aslında. Sonradan aklıma geldi ama inşallah yapışmaz. Ben ellerimi yıkayayım. Ellerimi yıkayayım. Üzerine çörek otu ve susam yapacağım. Susamdan biraz ekem. Bol susamlı iyi olur. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel olur bu. Bu benim kendi şeyim, imalatım diyeyim. Bir denedim, çok güzel oldu. Az bir şeyle. Size de şey yapmak istedim. Çok faydalı ve çok lezzetli. Çok şeyli, şifalı yani. Şöyle çörek otu. Az bir şey de çörek otu serpeceğim. Çok fazla serpmek istemiyorum. Kahvaltıda yiyin. Normal çayın yanında yiyin. Nasıl yerseniz yiyin, artık bu çok güzel bir şey oldu. Lezzeti de çok güzel oluyor arkadaşlar bunu. Ben kendim denedim. Denemediğim şeyi size yapmıyorum. Ben bunu az bir şey böyle nasıl olur ki acaba diye denedim. Çok güzel. Bu direkt 170 derece fırında pişese kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar pidelerimiz pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı geldi. Oh, mis gibi pideler. Oh oh oh, nar gibi kızarmış pideler. Altları nasıl bakalım? Oy, sıcak. Şöyle. Oh, altları bak kıpkırmızı kızarmış. Oh, mis gibi pideler. Şimdi sıra geldi somunumuzu sürmeye. Şimdi somunum nasıl olmuş bir de onu açalım bakalım arkadaşlar. Bu iyice şişti herhalde. Bezin içinde. Oh, şuna bakın. Baloncuklar olmuş, baloncuklar. Fıstık fıstık şişmiş. Burada gene yağlı sütten sürem. Yağla süt karışımını sürdük. Şimdi ne yapacağız? Keseceğiz arkadaşlar bunu. Böyle iki yerinden kesik atacağım böyle. Çok baloncuk gibi olmasın diye. Şöyle iki yerinden kesik atacağım. Kestik. Şimdi ne yapalım? Susam ve çörek otu.
Birazcık böyle yapışmasını sağlayayım. Düşmesin, dökülmesin diye. Böyle. Şimdi bu fırına gidecek. Şimdi arkadaşlar bunu fırına veriyoruz ekmeğimizi. Böyle 170 derecelik fırında. Bakalım kaç bir saatte bir şey ortalama bu. Pişsin bakalım. Şimdi ekmeklerimizi şöyle bir keselim, tadına bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben bunları kestim. Şöyle bir de böyle. Bakın. Fıstık fıstık. Daha fazla bekletmediğim halde fıstık fıstık oldular. Çok güzel. Tadına baktım. Lezzeti de çok güzel. Acayip güzel olmuş tadı lezzeti. Bunlar da kenarları. Şu bidem de burada daha böyle yumuşacık. Şuna bakın. Şurası biraz gevrek olmuş. Tam benlik. Kıtır kıtır. Bunu ilk önce yiyeceğim ben çayla. Bir de çay demledim arkadaşlar yanına. Şöyle çaycımda. Çayımı da demledim. Çayla içeceğiz bakalım. Yiyeceğiz. Ben tabağımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle. Çayımı da doldurayım. Tam kahvaltılık ama ben akşam yemeği olarak yiyeceğim bugün bunu. Çünkü dayanamadım. Bunları yiyeceğim Allah nasip ederse. Burada yanına da domates kurusuyla zeytin koydum. Hiç başka şeye gerek yok. Bir de burada kendi yaptığım doğal yoğurdum var. Kavanoz yoğurdum. Başka hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Bunları Allah nasip ederse yiyeceğim. Somunum da fırında pişiyor. Bakın ne kadar kabarmış arkadaşlar. Şuna bakın. Fıstık fıstık kabarmış. Pişsin bakalım. Arkadaşlar benim ekmeğim fırından çıktı. Şöyle. Çok sıcak. Şöyle ben şeyle çöp şişle baktım içinin iyi mi diye. Şöyle olmuş mu olmamış mı diye kek bakar gibi. Baktım olmuş. Çok sıcak. Şuna bakın. Çıtır çıtır. Oy, elim gitti içine. <laughs> Sıcak. Ben şöyle açtım arkadaşlar kekimi. Ekmeğimi. Kalıbını açtım. Çıkaran bakalım. Heh, iyi yapışmamış. Altı üstü nasıl bir bakalım. Çok sıcak ama daha. Üstü iyi. Kenarları da iyi arkadaşlar. Bakalım altı nasıl. Bir de altına bakalım. Öf, sıcak. Sıcak. Duman üstünde. Bakın nasıl dumanı çıkıyor. Altı evet un attık. Altı birazcık daha üstüne göre daha az kızarmış altı.
Ekmeğimizi şöyle tahtanın üstüne aldım ben. Bakalım arkadaşlar, bir kesmeye çalışacağım. Sıcak ama aslında biraz soğuyunca kesilir bu ama bakalım sıcakken de bir kesem. Biraz çökerttik mi? Şöyle kesmeye çalıştım arkadaşlar. Kesilmiyor daha. Yumuşak olduğundan çöküyor. Soğuyunca ben size kesem arkadaşlar, göstereyim. Benim ekmeğim soğudu arkadaşlar şimdi. Böyle yumuşadı. Bir şimdi kesem bakalım. Orasını ben sıcakken kesmiştim. Bu da şimdi soğuyunca bir daha dilimleyeyim. Bakalım ekmeğimiz nasıl olmuş. Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuna bakın. Yumuşacık. Şuna bak. Şöyle yakından göstereyim. Şuna bakın bir. Şöyle. Pamuk gibi. Bu da öyle. Şöyle. Pamuk gibi yumuşacık ve lezzetli. Çok güzel kesiliyor. Sıcakken biraz kesemedim. Dışı kuru, içi de yumuşak olduğu için bakın. Bunu yapıp denemenizi isterim arkadaşlar. Çok güzel, gerçekten lezzetli ve güzel olmuş. Bir de şifalı. Bal kabağı şifalı. Çocuklarınıza falan bunlardan yedirin. Yapın, yedirin. Bakın. Yumuşacık. Tam kahvaltılık. Bunu bir de tost makinesinde kızartacaksın. Üstüne de yağı süreceksin arkadaşlar. Nasıl güzel olur. Şuna bakın bir. Çok güzel. İyi bakalım arkadaşlar. Bugün bal kabaklı ekmek yaptık. Afiyetle güle güle yemek nasip, bize nasip olsun inşallah. <laughs> Bize yemek nasip olsun diyeyim. Sizler de yapıp denemenizi tavsiye ederim size de. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.